Bugün ne yapıyoruz? Squid Game şekeri açıyoruz. Siz hiç hayatınızda Squid Game şekeri yediniz mi? <laughs> Ben de yemedim, kırdım. Ama bu sefer çok iddialıyım. Kırmayacağım.
Bakacağız, göreceğiz.
Tamam, lafı çok uzatmadan açalım hadi. Bir saniye, bir saniye, A S M R yapacağım. Hadi durdurdum. Sizce hangisi çıkacak?
Kare mi, üçgen mi, yuvarlak mı, yıldız mı, şemsiye mi?
Bence üçgen çıkacak. Ya da yu- yuvarlak, yuvarlak. Hazır mıyız? iki, bir. Neden üçgende kalmadım? Hadi şimdi yapmaya çalışalım. Yes! Oha, ben bunu yapmaya çalışmıştım. Yaptım! Yaptım! Bakın şimdi. Bakın. <laughs> Bak. Bak.